Merhaba, ben Elif İpek. İzmit'te yaşıyorum. Donanma İlkokulu iki E sınıfına gidiyorum. Büyüyünce dalgıç olmak istiyorum.
Merhaba, benim adım Halim Asaf. Kocaeli'de yaşıyorum. Donanma İlkokulu'nda okuyorum. Sınıfım iki. Büyüyünce futbolcu olmak istiyorum.
Merhaba, ben Efe İzmirli. iki E sınıfında okuyorum. Ee, Gölcük'te yaşıyorum. Ee, büyüyünce hava kuvvetlerinde çalış, pilot olmak istiyorum.
Merhaba, ben Ceren. Donanma İlkokulu'nda okuyorum. Kocaeli Gölcük'te oturuyorum. Büyüyünce diş doktoru olmak istiyorum. Merhaba, benim adım Asya. İskenderun'da doğdum. Gölcük'te yaşıyorum. Donanma İlkokulu'nda okuyorum. İki E sınıfına gidiyorum. Büyüyünce Fransa'da mühendis olmak istiyorum.
Merhaba, ben Ceren. Donanma İlkokulu iki E sınıfında okuyorum. Değirmendere'de yaşıyorum. Büyüyünce diş doktoru olmak istiyorum.
Merhaba, adım Mertkan. Memleketim Kırıkkale. Gölcük Yüzbaşı'da yaşıyorum. Donanma İlkokulu'nda okuyorum. Büyüyünce pilot olmak istiyorum.
Adım Ayşe Naz. Memleketim Artvin. Donanma İlkokulu'nda okuyorum. iki E sınıfına gidiyorum. Kocaeli'de yaşıyorum.